Merhaba gençler. Orta Çağ'da hukuk konusunda Roma hukuku, Justininanus Kanunları ve Cengiz Yasası'nı göreceğiz. Buradaki Roma hukukunun gelişiminde bir aşamalar var. Bunu ekrandaki şekilde de görüyorsunuz. Roma hukuku, Roma hukukunun ilk hali yurt, yurttaşlar hukukudur. Bu daha sonra on iki levha kanunlarına dönmüştür. on iki levha kanunları da iki dal şeklinde gelişmiştir. Biri günümüze kadar gelen modern hukuk, diğeri de Justininanus Kanunları şeklinde. Uzun bir dönem dünyaya mührünü vurmuş olan Roma İmparatorluğu sadece askeri alandaki başarılarıyla hakim olabilmiş değildir. Egemen olduğu geniş topraklarda uyguladığı hukuk sistemiyle bu egemenliğini perçinlemiş ve uzun müddet devam ettirmiştir. Roma hukukunun kendi içinde iki aşaması, başta iki aşaması olduğunu, sonra bir de bunun üçüncü dallanması olduğunu biraz önce söylemiştik. Şimdi ilk haline bakıyoruz. Yurttaşlar hukuku. Yurttaşlar hukuku Roma devleti bir şehir devleti olarak kurulduğu zaman uygulanan hukuktu. Bu oldukça ayrımcı bir hukuktur. Burada patrici, pleb ayrımı vardır. Patriciler ve plebler iki ayrı e, sınıftır. Fakat patriciler yerliler, plebler sonradan gelenler diye bir şey yok. Patriciler de plebler de Roma'nın yerlileridir. Ancak e, patriciler asiller, soylular, plebler ise sıradan halktı. E, hukuk sisteminde e, patricilere ayrı bir hukuk, pleblere ayrı bir hukuk uygulanırdı. Bu da e, tabii ki sorunlara yol açmaktaydı. Plebleri rahatsız etmekteydi. Onlar da savaş zamanı kendilerine başvurulduğunda bizim haklarımızı verin e, diyorlardı. Bu da mücadeleye sebebiyet verdi ve bu mücadele sonucunda on iki defa kanunları ilan edildi. Peki bu yurttaşlar hukukunun diğer özellikleri neydi? Burada sadece patrici pleb ayrımı yoktu. Aynı zamanda ekranda da gördüğünüz şemada olduğu üzere hür ve köle ayrımı da vardı. Yani hürlerin köleler üzerinde her türlü hakkı vardı. İsterse öldürebilirdi de. Yani öldürdüğü zaman da bu köle de olsa bir insandır, bunu niye öldürdün diye kimse bir şey sormazdı. Öyle bir hukuk sistemiydi. Ee, sadece hür ve köle ayrımı yoktu. Aynı zamanda erkek kadın ayrımı da vardı. Kadınların hemen hemen hiçbir hakkı yoktu. Hakları son derece kısıtlıydı.
Böyle bir hukuk sistemiydi. Bunun yanında sözlü bir hukuk sistemiydi. Yazılı metni yoktu ve bu yazılı metni olmayan yurttaşlar hukukunda yargıçlar da patricilerden seçilirlerdi. Patricilerin içinde din adamlarından seçilirdi. Tabii din adamları derken buradaki kasıt şudur. Roma'nın dininden olan din adamları, Roma İmparatorluğu da pagan, putperest, politeist, çok tanrıcı dediğimiz bir durumdaydı. İşte bu patriciler de, patricilerden de bu din adamları da onlar arasından yargıçlar seçiliyordu. Onlar da zaten sözlü bir hukukla olduğu için tamamen patricilerin lehine, pleblerin ve diğerlerinin aleyhine kanunlar, e, yargılar çıkarıyorlardı. E, Bu hukukun bir diğer rahatsız edici tarafı şuydu. Yabancıların hiçbir hakları yoktu. Yıllarca gelmiş, Roma'da yaşıyor, on yıl, yirmi yıl, otuz yıl, hatta torunları olmuş ama e, yabancı olduğu için onun hiçbir hakkı yoktu. Bu da rahatsızlıklara, büyük rahatsızlıklara sebebiyet veren konulardan biriydi. Ve başta rahatsız konusu tabii ki ilk maddede söylediğim, ekranda da gördüğünüz patrici pleb ayrımıydı. Bu da büyük kavgalara, çatışmalara sebebiyet verdi. Bunu çözmek için Roma İmparatorluğu milattan önce dört yüz elli birde on iki levha kanunları adı verilen yazılı kanunları çıkardı. Böylece bu e, patrici pleb çatışması büyük oranda ortadan kaldırılmış oldu. Ayrım azaldı. Ha tamamen kalktı mı? Hayır. Yine asillerin, soyluların yani patricilerin daha etkin, daha üstün, e, pleblerin, sıradan halkın ise biraz daha az etkin olduğunu görebilmekteyiz. Ama eskiye göre tabii ki bayağı e, önemli haklar verilmişti. Nitekim yargıda artık e, eskiden yurttaşlar kanunu zamanında olduğu gibi kişilerin, e, kişiler derken burada daha çok kastedilen tabii patricilerdir. İşte birini suçlu gördü, onu kendi başına cezalandırması ortadan kalktı. Bunun yerine devletin ceza vermesi sistemi getirildi. Bir. Bir diğeri, devletin cezasını verecek, cezayı takdir edecek olan kişiler de devletin atayacağı yargıçlar arasından yargıçlar olarak e, konumlandırıldı. Bu da e, yargı sistemini laik hale getirmiştir. Yani e, putperest, pagan, e, politeist, e, patrici yargıçlardan alınıp devletin atadığı yargıçlara verilmiştir. Böylece laik hukuk sistemine geçilmiştir.
Diğer taraftan ağır e, suçlara, onu burada yazmadım, e, ağır e, suçlara metinde var. E, ağır suçlara, vatana ihanet, büyücülük e, benzeri cezalara ölüm cezası getirildi. Hatta ilginçtir. E, beddua edenlere de ölüm cezası e, getirildi. Bu da ilginç bir nokta. E, diğer taraftan miras hukuku e, düzenlendi. Miras hukukunda işte kişinin miras bırakabilmesi vesaire hususlar düzenlendi. Yine kadınlara miraslı haklar verildi. Vatandaşlık hakkı genel ve eşit hale getirildi. Çünkü e, ekranda da görüyorsunuz, karşı hemen karşısında yer alıyor. Yabancıların hakları yoktu. Yabancılara da vatandaş olabilme yolu açılmış oldu. Böylece vatandaşlık genel ve eşit hale getirildi. Bu yazılı bir hukuktu. Böylece yazılı olduğu için e, kanunsuzlukların önüne de önemli oranda geçildi. Yazılı olmazsa bana göre yoktur diyor. Ortada delilin var mı? Yok. Yazılı bir şey yok. Bana göre bu madde şu şekildeydi diyor. Fakat yazılı olduğu zaman işte bu yazılı belgede şu şekilde denilip haksızlıkların önüne e, önemli oranda geçirebildi. Ve milattan önce dört yüz elli birde ilan edilen bu on iki levha kanunları daha sonra da günümüze kadar geldi. Nitekim günümüzde dünyanın çoğu ülkesinde uygulanan modern laik hukukun temeli işte bu on iki levha kanunlarına dayanmaktadır. Justininanus Kanunları, diğer adıyla Yurttaşlar Hukuku Derlemesi, diğer adıyla Corpus Juris Civilis. Tabi bunlar ezberlemeniz şart değil, yani Yurttaşlar Hukuku Derlemesi olduğunu bilmeniz yeterli. Kimse size işte Corpus Juris Civilis nedir, yani Justininanus Kanunlarının Latincesi nedir diye sormaz. Bunun diğer adının Yurttaşlar Hukuku Derlemesi olduğunu bilirseniz, hazırlayan da zaten isminde var, Justinianus olduğunu bilirseniz yeterli. Bunun hazırlanışına giden süreç şu şekilde. Bu Roma İmparatorluğu'nda Roma hukuku içinde olan bir gelişmedir. on iki levha kanunlarının ilanından, uygulanmasından sonra yıllar, asırlar geçti. Bu asırlar içinde Hristiyanlık egemen hale gelmeye başladı. Doğu Roma'da da Ortodoks Hristiyanın Ortodoks mezhebi egemen olmaya başladı. Tabi bu daha resmi adı konmamıştı fakat uygulamada o olduğunu biliyoruz. Bu e, hukuk sistemi üzerinde etkin olmaya başladı. Diğer taraftan eski Roma'dan gelen kanunlar da vardı. Böylece ekranda da gördüğünüz üzere üç milyon civarında kanun oluştu. Düşünün, üç milyon kanun ve search uygulaması yok.
E, bunları işte e, kolayca ortaya çıkarabileceğiniz bir teknoloji yok. Tek tek bakmanız gerekiyor. üç milyon kanun hukukun nasıl zorlandığını tahmin edersiniz. İşte Justinianus bunu gördü. altı yıl süren bir çalışmayla hukuk bilginlerini topladı. altı yıl süren bir çalışmayla bunları sadeleştirdi. üç milyondan yüz elli bine indirdi. Diğer taraftan sadeleştirirken de bir sistem uyguladı. Rastgele değil. Çünkü yani yapıyorsun, bir şeye yaraması lazım. Bunu genelden özele doğru sistemli bir hale getirdi. Diğer taraftan ticaret anlamında, ekonomik anlamda şu uygulamaları getirdi. Toprak ticaretini, yani toprağı almayı, satmayı ve köle serbestini, kölelerin serbest bırakılmasını kolaylaştırdı. Diğer taraftan babanın çocuklar üzerindeki haklarını kısıtladı. Eskiden çok fazlaydı. Yani veya onun düşüncesine göre o şekildeydi. Bunları kısıtladı. Daha makul hale getirdi. Yine beşinci veya diğer bir noktada diyelim. Diğer bir noktada Ortodoks Kilisesi karşı çıksa da boşanmanın varlığını devam ettirdi. Boşanma hakkını devam ettirdi. Şöyle ki burada bir pencere açalım. Ee, Hristiyanlıkta, Hristiyanlık dininde boşanmak haramdır. Hani kesinlikle boşanılmaz. Burada da şimdi kilise egemen olmaya başladı ama daha önceki anlatımlarından biliyorsunuz Ortodoksluk tarafında en üstte olan patrik değil, en üstte olan sadece Hazreti İsa'ya karşı sorumlu olan, Hazreti İsa da bu dünyada yok bildiğimiz üzere, ona karşı sorumlu olan imparatordur. Dolayısıyla imparator daha üstte, yani kilise karşı çıksa da istediğini yapabilirdi ve yaptı. Boşanmanın varlığını devam ettirdi. Diğer taraftan kadına miras hakkını tanıdı. Yine kadının başına bir erkek olmadan ticaret yapabilmesine imkan tanıdı. Yine kadına, anneye en doğal, en tabii, en normal olması gereken haklarından biri nedir? Vasiliktir. Vasilik ne? Yani çocuğuna babası yoksa babasının yokluğunda çocuğuna bakma hakkı, vasilik hakkını tanıdı. Yine aile hukukunda daha önce ölüm cezası vardı Roma hukukundan gelen sistemde. Onu kaldırdı. Onun yerine babanın, annenin, çocuğun vesaire bunların ıslah yollarına gidildi. Zaten Justininanus kanunların en önemli özelliğinden biri ıslah esaslı bir kanundur. Yani ceza vermek, işte dövmek veya işte e, öldürmek yerine sürgüne göndermek, başka yere göndermek veya para cezasını e, çarptırmak veya e, Zorunlu çalışma, yani maden ocağında çalıştırma, taş ocağında çalıştırma şeklinde bir kanundur. Yine bu kanunda son derece sert olan kanunlar da var mıdır? Evet. Roma hukukundan daha sert olan kanunlar da vardır. Mesela paganlığa ölüm cezası getirmiştir. Yani putperest, politeist, çok tanrıcılara ölüm cezası getirmiştir. Bu da şöyle, daha önce Roma Devleti, Roma İmparatorluğu Hristiyanlığı yasaklamıştı. Hristiyanlara yapmadığı zulüm, katliam yoktu. Daha sonra baş gelemedi. Hristiyanlık hakim oldu. Bu sefer e, Hristiyanlık hakim olduktan sonra herkes Hristiyan oldu mu? Hayır. Bazıları da eski e, politeist, putperest, pagan e, dininde e, kaldılar. Onlara e, karşı ölüm cezası getirdi. Ölüm cezası da şu şekilde, hani sokaktan işte e, çevirip onlar mesela olduğu yerlerden biri e, Harran'dır. Harran'da Harranlar çevirip işte e, putperest misin, Müslüman, e, Hristiyan mısın diye kimseye öyle bir soru sorma uygulaması yok. Fakat onlar devlete karşı, Roma devletine karşı bir hareketlenmeye girişirlerse e, o zaman tabii ki ceza var, ölüm cezası getirildi. E, bir de antiparantez şunu e, söyleyebilirim. Roma devletinde her ne kadar Hristiyanlık hakim olduysa da Roma ordusu içinde e, paganların etkisi halen hissediliyordu. Bunlar da devlet için e, muhtemeldir ki sorun oluşturabilecekleri düşünüldüğü için bunlara ölüm cezası e, getirilmiştir. Moğol Hukuku Cengiz Yasası. Moğol İmparatoru Cengiz Han o devletini kurarken yanında yer alanlara çok imkanlar veriyordu. Karşısında yer alanlara karşı ise katliamlar yapıyordu. Bu süreç içinde Uygur Türkleri onun yanında yer aldılar. O da onlarda, onlara devlet memurluklarında, yazıcılıklarda yer verdi. E, nitekim Uygur Türkleri de onun e, yasalarını verdiği görev üzerine bin iki yüz altı yılında yazdılar. Bu yasalar otuz üç defterden oluştu. otuz üç defterden oluşan bu yasaların içeriği ekranda gördüğünüz gibi Moğol töresi ve Türk töresi esaslıdır. Bunun yanında Cengiz'in eklediği kanunlarda tabii ki içinde yer alıyor. Zaten adı Cengiz Yasası, diğer adıyla da Büyük Yasadır. Türk töresinin yer alması mevzuna biraz değinmek istiyorum. Şöyle ki, komşu olan milletler birbirlerinden etkilenirler mi? Etkilenirler bir. Neden Türk töresi var? Bundan dolayı bir. Bir diğeri, Bunun e, yazanlar kimler? Uygur Türkler. Uygur Türkler yazdığı için tabii ki Cengiz'in de onayıyla Türk töresinden maddeleri de içine katacaklar mıydı? Katacaklardı ve kattılar. E, bunlar bin iki yüz altı yılında tamamlandı. otuz üç defter şeklinde. otuz üç defterden kastımız otuz üç kitap şeklinde. Çünkü matbaada e, basılmıyor bunlar. Elde yazıldığı için muhtemelen bundan dolayı bunlara otuz üç defterden oluşan yasalar da denilmiştir. E, gün geldi, Cengiz Han öldü, Moğol İmparatorluğu dağıldı. E, hatta o Müslümanlara karşı pek çok katliamlar yapan Moğolların torunları Müslüman oldular. Ancak Müslüman olduktan sonra da bu Moğol yasasını uyguladılar mı? Evet, uyguladılar. Yasakname e, adıyla veya başka adlarla e, uyguladılar. Tabii şöyle, İslamiyet'e rağmen nasıl uyguladılar? İslamiyet'le çelişmeyen kanunlarını uyguladılar. Yoksa elbiseler pistir, işte pis, e, elbiseler pis değildir, pis nesne yoktur şeklindeki kanunu elbette ki uygulamadılar. Fakat onun dışındaki e, İslamiyet'le çelişmeyen noktaları uyguladılar. E, sadece Müslüman Moğollar değil, İran'da, Anadolu'da kurulan Türk devletleri dahi yaptıkları kanunlarda bu Cengiz e, yasasından yasakname adıyla e, yararlandılar. Burada e, konunun sonu olması itibariyle evrensel hukukta, e, hukuka da değinmek e, istiyorum. E, şöyle ki hukuk sistemleri, toplumların kültürleri, yaşadıkları yerler, yaşantıları, yaşanmışlıkları e, üzerinde bir hukuk geliştirmişlerdir. Ona göre hukuk sistemlerinde farklılıklar da meydana gelmiştir. Diğer taraftan evrensel bir hukuk da var. Savaşlar, göçlerle evrensel hukuk ilkeleri yerleşmiş ve evrensel hukuk oluşmuştur. E, Şöyle ki, yani Amerika'daki sarı saçlı mavi gözlü de bir insan, Afrika'daki siyah e, teninin de iki gözü iki kulağı var. Kore'deki çekik gözünün de iki gözü iki kulağı var. Hepsi insan. İnsan olduğu için e, insanlarda oluşan haller her yerde var. E, bu gibi durumlardan dolayı da evrensel hukuk ilkeleri yerleşmiş ve evrensel hukuk oluşmuştur. Tabi bu sadece iyi niyetle, iyi bir şekilde değil, e, pek çok zaman savaşlarla da bu evrensel hukuk oluşmuş ve yerleşmiştir. Mesela Fransız ihtilalinden sonra Napolyon Avrupa'nın birçok yerini işgal etti. İşgal ettikleri yerlerde Fransız Cumhuriyet hukukunu, Fransız hukukunu, Fransız ihtilal hukukunu uyguladı. Daha sonra yenildi, çekildi. Ama çekildikten sonra da o bir kere o hukuk sistemi oturtmuştu. Ondan sonra da o sistem e, pek çok yerde uygulandı mı? Uygulandı. E, bunun gibi. Yani böylece savaşlar ve e, göçlerle de evrensel hukuk ilkeleri yerleşmiştir. Evrensel hukuk oluşmuştur diyoruz.